Kamu Personel İlanları kanalından herkese selamlar. Videoya geçmeden önce kamudaki tüm personel alım ilanlarından anında haberdar olmak için kanala abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Yine çok güzel bir alımla karşınızdayım arkadaşlar. Az önce Ö S Y M tarafından yayınlandı. Kentsel Dönüşüm Başkanlığı sözleşmeli personel alımı yapacak. Ö S Y M tarafından yapılan bir alım arkadaşlar. K P S S iki bin yirmi dörde yedi alımı olarak geçiyor. Bu ilanın ve başvuru kılavuzunun linkini videonun açıklama ve yorum kısımlarına bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Hemen tercih kılavuzumuza bakalım. Hem lise hem ön lisans hem de lisans mezunlarının başvurabileceği kadrolar var. Bu merkezi atama değil arkadaşlar. Merkezi atamayla karıştırmayın. Merkezi atama on dokuz Aralık'ta başlayacak. Bu sözleşmeli alım arkadaşlar. Zaten sözleşmeli de fark etmiyor. Yine memur oluyorsunuz. üç artı bir kuralı var bildiğiniz gibi. üç yıl sözleşmeli personel olarak çalıştıktan sonra kadrolu olarak memur oluyorsunuz. Kentsel Dönüşüm Başkanlığı'nın ilanına bakalım. Başvurular yirmi yedi Kasım'da başladı. üç Aralık'ta sona erecek. Bu tarihler arasında Ö S Y M'ye giriş yaparak tercihte bulunabileceksiniz arkadaşlar. Hemen kadrolarımıza bakalım. Lise, ortaöğretim mezunu yirmi dokuz adet temizlik destek personeli alınacak. Ankara merkezde çalıştırılmak üzere arkadaşlar. Ankara Merkez Kentsel Dönüşüm Başkanlığı'nda çalışacak. Aranan nitelik iki bin bir yazıyor. Biraz sonra nitelik kodlarının ne anlama geldiğine bakacağız. Hemen ön lisans kadrolarına geçelim. Yine Ankara merkezde çalıştırılmak üzere on iki adet ön lisans mezunu büro personeli ve on üç adet de ön lisans mezunu koruma ve güvenlik görevlisi silahlı alınacak. Aranan nitelikler yazıyor arkadaşlar. Biraz sonra bakacağız bu niteliklerin ne anlama geldiğine. Son olarak yine Ankara merkezde çalışmak üzere otuz adet büro personeli alınacak. Nitelik kodları da bu şekilde. Şimdi bu nitelik kodlarının üst kısımda ne anlama geldiği yazıyor arkadaşlar. Bakın burada. Lise ortaöğretim mezunları için iki bin bir kodu arıyordu. Bu da ortaöğretim kurumlarının herhangi bir alanından mezun olmak diyor. Yani tüm lise mezunları bu kadroya başvurabiliyor. Ön lisansa geçecek olursak bakın burada nitelik kodları ve ne anlama geldiği yanlarında yazıyor arkadaşlar. üç bin bir herhangi bir ön lisans bölümü mezunu. Az önceki kadroların yanında nitelik kodları yazıyordu. İşte bu nitelik kodları buradaki bölüm mezunları anlamına geliyor. Eğer bu şartları taşıyorsanız kadrolara başvuru yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Lisans nitelik kodlarına gelecek olursak onlar da burada yazıyor arkadaşlar. Özel nitelik kodları var. Onlar da burada yazıyor bakın. altmış iki yirmi beş M E B onaylı bilgisayar işletmenliği sertifikası sahibi olmak diyor. Özel güvenlik görevlisi kimlik kartı sahibi olmak diyor. yetmiş üç sıfır sıfır Vardiya sistemi vardır diyor. Şimdi başvuruları nasıl yapacağınızı göstereceğim. Fakat son olarak başvuru ücreti var arkadaşlar. Tercihinizi yaptıktan sonra seksen liralık başvuru ücretini buradaki yazan bankaların internet şubesi veya A T M'lerden yatırabilirsiniz. Ö S Y M'nin internet sitesine girdikten sonra bakın K P S S iki bin yirmi dört tercih diyor. Buraya tıklayarak tercih yap diyorsunuz. T C kimlik numaranız ve Ö S Y M şifrenizle giriş yaptıktan sonra bilgileriniz bu şekilde geliyor. Bilgilerinizi kontrol edip aşağı kısma indiğinizde bu şekilde tercih kısmı geliyor arkadaşlar. Birden fazla tercih yapabiliyorsunuz. Toplamda otuz tercih hakkınız var. Buradan tıklayarak hangi kadroya başvuruda bulunacaksanız seçtikten sonra bakın sağ kısımda nitelikleri göster diyor. Buraya tıklayarak da buradaki niteliği sağlayıp sağlayamadığınızı öğrenebilirsiniz. Bu şekilde yapacaksınız. Mesela şunu da seçin. Nitelikler bakın burada yazıyor arkadaşlar. Başvurabilmeniz için buradaki tüm şartları sağlıyor olmanız lazım. Bu şekilde tercihlerinizi sıraladıktan sonra oklardan yukarı veya aşağı kısma geçirerek birinci, ikinci, üçüncü tüm tercihlerinizi bu şekilde sıralayacaksınız. Tüm tercihlerinizi sıraladıktan sonra başvuru kontrol ve ön izleme kısmına basarak son olarak seksen liralık tercih ücretini de bankalardan yatırdıktan sonra başvurunuzu tamamlamış olacaksınız. Bu videoda da Kentsel Dönüşüm Başkanlığı'nın sözleşmeli personel alım ilanını detaylı bir şekilde anlatmış oldum. Kamudaki tüm personel alım ilanlarından anında haberdar olmak için abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.